Esselamu Aleyküm. Muhterem Kaymakamımız Hasan Gözen Bey, Jandarma Komutanımız Fatih Bey, muhterem misafirler, muhterem davetliler ve muhterem kasaba halkı, hepinize Perşembe Pınarı 1. Yayla Şöleni'ne gelmenizden dolayı ayrı ayrı teşekkür ederiz. Burada sizler şunu ispat ettiniz. Birlik ve beraberlik olabileceğini ispat ettiniz. Zaten derneklerin gayesi bu gibi hizmetleri yapmaktır. Halkı birbirine kaynaştırmaktır. Amaç edindikleri bir kısım sosyal hizmetleri dernek vasıtasıyla gerçekleştirmektedir. İşte biz de bugün